Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sitckman oynuyoruz. Haydi başlayalım. Videoma abone olmayı kanalıma unutmayın. Haydi başlayalım. Şöyle bir gidelim. Dur lan. Lan. Sana dedim yürü git. Oha. Kanka sen o arabadan bir çıkar mısın? Benim hakkım var lan o araba. Oğlum bak sana. Oy. Bu ne lan müzik. Lan adam sıkıyor. Arkadaşlar bu arada bu oyunun serileri de var. Yani böyle bunun ben şu anda Neno'sunu oynuyorum. Yani Neno ışıklı karakter. Aha şeyi lan yaptık. Devam edelim. Yeşil ışık, yeşil ışık dinlemem lan ben. Oha. Lan ne oldu lan az önce? Biraz fazla hız yaptık. Polis hiç boşuna gelme. Boşuna beni yakalayamazsın. Hayır hayır hayır. Hadi gidelim. Devam edelim. Evet. Allah arabalar önünden çekilin. Çok fena gazla geliyorum ve çarptım. Ne yapıyorum lan ben? Düzgün sürelim ya. Hız yapacağım. Ne? Aa bana sıkmıyorlar. Ne yapıyorlar lan bunlar? Ana. Ama ne oldu lan az önce orada? Arabayı kovalıyorlar ya. Ben arabamı kaybetmek istiyorum. Arkadaşlar bizim burada köpekler avlıyor. Devam edelim. Oha bu ne lan? Oha. Arkadaşlar ben bilmiyorum ama belki bu 2 gün sonra arkadaşlar ben bu 2 gün sonra arkadaşlar video atamayacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar artık köye gidiyorum, o yüzden video atamayacağım arkadaşlar. Çünkü köyde internet yok.
Kesinlikle o kadar o gün videolar atamayacağım. Sizi de özleyeceğim. Bilmiyorum ya da Ağustos ya da Eylül'e kadar gelmeyiz. Bilmiyorum ama kaç güne kadar gelmeyiz. Ama neyse. Devam edelim. Oo. Brrr. Araba da bayağı şey. Dön şuraya, dön dön dön. Ne haber lan keltoş polis. Dur arkadaşlar, hiç adam öldürmüyoruz. Biraz adam öldürek. Şuradaki adam öldür. Bakın burada nasıl silahlar var. Şu silahı size göstermek istiyorum. Uuu, tek attı. Şimdi bu böyle atıyor. Şimdi size arkadaşlar bu acayip güçlü bir silah. İzleyin. Adam, bir tane de bu silahımız var. Diğer silahımızı, bu da M416. Zaten bilen vardır. Dur şu M416'yı göstereyim. Bakın bu da böyle. Şimdi sırada şöyle bir tane pompalımız var elimizde. Elimizde bir tane böyle pompalımız var. Orada polis arabaları var. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi normal bildiğiniz pompalar. Arkadaşlar zaten bu oyunu oynayanlar biliyordur. Arkadaşlar bir de şu silahı göstereyim size. Zaten şurada görüyorsunuzdur. Durun göstereyim. Bu silah. Bu silah. Görüyorsunuzdur. Tamam. Bu silahı da gösterelim. Bir adam bulalım. Nerede var? Aha. Oo. Şimdi şu adamın üstünde deneyemedim silahımızı. Ha, deneyebilirim şimdi. Aha arkadaşlar bu da böyle sıkıyor. Bildiğiniz gibi bu da böyle sıkıyor. Yani bu da böyle. Lafa fazla girdik. Bu da böyle sıkıyor. Söyledim gitti. Yani başka ne yapalım?
Lan. Ha, tamam. Bir de başka. Şunu alalım. Şuna binelim yani. Şunu alalım ne? Lan çıksana şuradan. Binmeyeceğim. Canım istemiyor, binmeyeceğim. Arkadaşlar bir de şurada bir şey var. Buraya gidelim. Şöyle taşlardan gizli gizli bakalım.
Çin asmırı.
Uuu. Lan. Aha lan.
Çin asmırı.
Lan. Bir dakika. Dur, başka silahımız var.
Çin asmırı.
Şuradan. Abi tek bir vuruşta da sıkamadım ya.
Çin asmırı.
Uf, tekte.
Çin asmırı.
Arkadaşlar kardeşim konuşuyor.
Çin A M I R.
Tamamdır. Şimdi şuradaki adamımızı öldürelim. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.